Ben Aybüke.
Ben Kerem.
Merhaba Kerem.
Merhaba Aybiş.
Yeah.
Evet arkadaşlar, bu hafta yuvaya dönüş yaptık. İlk kamp yaptığımız yer
Çamkoru Parkı.
Çamlıdere Çamkoru Parkı'ndayız. Bu sefer kar var. Size de gösterelim. Yani çadırlı, çadırlı kış kampı yapıyoruz bu sefer.
Ben elimi değemem, çok üşüyorum. Bu sefer hayalimiz gerçek oldu.
Gelirken video çektik. Onları da size gösterdik sanıyorum detaylarda. Araçla biraz zorlandık şey yaparken, gelirken zorlandık. Yollar buz. Kısmi kısmi aracımız yolda kaldı. Kafa lambamız da var. Hop, size şöyle gösterelim.
Benim yanıyor mu? Yanıyor şu an. Merhaba.
Merhabalar. Evet arkadaşlar, yolda kaldık ama geldik. Şimdi burayı seçtik. Ben burayı kokladım. Biliyorsunuz önceki videolarımızdan ben bir alan koklaması yapıyorum. Çok güzel. Tam buraya yapılır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ağacın arasına çadırımızı kuruyoruz. Soğukluk biraz kar olduğu için yumuşatmış havayı.
Birazcık sanki.
Yani yine üşüyeceğiz ama şu an ben üşümüyorum. Şu an güzel.
Ben her zaman üşüyorum. O yangın Ayşe bildiğiniz üzere.
Ben yangın Ayşem için de bu sefer bir tane sivit var <laughs> sadece.
Kat kat giydirdim yine ne olur ne olmaz diye.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz çadırımızı kurmaya başlayalım.
Ben tabii 1000 tane yine.
O zaman macera başlıyor.
Macera başlıyor. Çadırımızın kafası kime bakıyor, nereye bakıyor? Bunu bir tartışalım.
Kafa buraya bassın. Baksın mı?
Şöyle mi baksın?
Tabii. Ne diyorsun?
Yoksa şöyle mi baksın? Sana kalmış.
Tamam, şöyle baksın o zaman.
Böyle baksın, ateşi de şuraya yakarız hem de.
Aynen. 3 ağacın arasında. Tamam.
İpleri sana vereceğim. Ya bir tane ip var ya, onu bir oraya takalım.
Bir ben de mi bir eldiven takayım ya?
Senin eldivenini koymuş muyduk? Ailenizin kadrolu çadırcısı ben.
Özledim ya çadırı. Sende de var mı?
Heyecan var hafiften yine.
Değil mi? Bu sefer biraz daha...
Kafası o tarafta mı? Bu tarafta. Tam burada, burada, burada kafa burada. Zaten öyle koymuştuk ya.
Yangın aşağı.
Yangın Ayşe, yine yanıyorsun. Yanıyorsun Fuat abi. Ben hazırım.
Sen hazır mısın? Ne oldu komik?
<laughs> Ne oldu komik?
<laughs>
Taktım burayı.
Tamam. Ben takamadım. Taktım.
Tamam şu an.
Tamam.
Asıl eğlenceli kısım birazdan başlıyor.
Hangisi?
Çünkü bizim artık bir şişme yatağımız var.
Evet, şişme yatağımız var. Doğru diyor bak.
Hangisi diyor bir de.
<laughs> Birazcık iskeletini oluştursun çadır. Şey çadır diyorum.
Yatak, tamam ben anladım.
Yatak. Oturayım şöyle ben 5-10 dakika boyunca şişireyim.
Yoruldun, dinlen azıcık.
Bayağı çadıra tam geldi bu arada.
Ucu ucuna yetecekti zaten.
Çok iyi.
Birazdan Kerem dinlenirken ben de bunları şişireceğim. Ben küçük olduğum için biraz küçük şeyleri bana mı yaptırıyorsun?
Hı. Aynen.
Kıyamıyor bana. Gerçekten kıyamadığından.
Yatağın şeyi çok iyi. Hatta indiririz biz. Bu kadar yeter mi? Bak bir.
Bir saniye.
Çünkü evde test etmiştik ya.
Bir tık daha, azıcık daha şişse yetiyor bence.
Kenarda çantalık yerler var galiba.
Tabii var. Boşluklarımız var yanlarda.
İyi, süper.
Kutsal yorganım.
Sosyal organımız da geldi.
Tulumlar.
Oo, en güzeller.
Şöyle indireyim yavaştan. Kerem bunu bana gerçekten kampta hissedebilmem için almış. Çocukluğumda evimizde vardı bundan. Buna benzer bir şey yani, daha basitti. Bunu tam olarak buraya asıp bu şekilde çadırımızın içini gün doğmuşa çevirebiliyoruz <laughs> arkadaşlar.
Oo. Dışarıya ışık vermiyor biliyor musun?
Şöyle indiriyorum tekrar.
Şarj edilebilir arkadaşlar bu arada.
İçinde kocaman bir pil var. Satın da alabiliyorsunuz o pili. Onun dışında USB ile şarj oluyor arkadaşlar. Type-C miydi?
Type-C ile evet.
Type-C ile şarj oluyor. Bence çok tatlı, çok otantik.
<laughs>
İstediğiniz ayağı da getirebiliyorsunuz. Şimdilik kapatayım, şu an ışığımız yeterli diye düşünüyorum.
Şimdi tulum kuralım hadi.
Şimdi en sevdiğim ikinci ürünümüz uyku tulumlarım.
Arkadaşlar ben uyku tulumu da aldım. Bu uyku tulumunun özelliği bir kışlık, iki birleştirilebilir olması. Yani iki tane uyku tulumunu tek bir,
Ben şöyle Kerem'in yanına geçeyim.
evet, Bu iki tulumu birleştirebiliyoruz.
Şöyle içeriye atalım parçalarını.
Fermuarlarıyla beraber. Normal tek kişilik olarak da kullanabiliyoruz. Aşkım hatırlıyor musun nasıl yaptığımızı ya?
Tabii fermuarı var şurada. O fermuarı çıkaracağız.
Ben senin talimatlarını dinleyeyim. Çünkü ben hatırlayamıyorum pek. İlk önce ağacın çevresini bir sarayım.
Hazırlıklar devam ediyor şu an. Öncelikle doğayı sevip ağaçları koruyoruz arkadaşlar.
Tabii zarar vermeden yapıyorum.
Sanki bir terslik yok mu o işte?
Yok. Ben hallederim. Evet.
Evet.
Hatta havalandırmayı kapatalım biz. Nasıl kapanıyordu bu?
Aşağı doğru eğiyorduk.
Şurayı değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Öyle dursun, bir şey olmaz.
Böyle <laughs>
Evet.
kanalımızı ziyaret etmek için QR kodu okutmanız yeterlidir. Eğer bizi kamp alanında gördüyseniz bunu yapın. Teşekkür ederim.
Geliş amacımız aslında ne arkadaşlar? Hemen size kar spreyimi gösteriyorum. Burada gerçek kar var ama niye bu spreyi de <laughs> kullanmayayım ki? Yeni yıla kamp yaparak girelim, gezerek girelim, bütün yıl gezelim diye uğraşıyoruz.
<laughs> Biz de yılbaşı süsleri de getirdik buraya. Birazcık etrafı 2024'e göre düzenleyeceğiz. Kar spreyi, işte süslerimiz, ledlerimiz falan da var.
<laughs> Yapmadan edemez.
O zaman biz birazcık süslere başlayalım.
Evet, birazcık aydınlatalım ortalığı.
Aydınlatalım ortalığı. Hemen geliyoruz o zaman. Ne güzel çat çat çat, görüyor musun?
Eline dikkat et ne olur, bak çok korkuyorum. Çok ince yapmıyor musun ama?
Daha dur, daha başlangıç seviyem dur.
Kerem eline vuracaksın, çok korkuyorum.
Dur şöyle vursam ne olur? Palama da zarar vermek istemiyorum. Ha, oluyormuş da. Dur. Aslında bir sürü küçük küçük yapayım.
Balta kötüymüş bence.
Aynen aynen, tamamen baltanın suçu.
Aha. Oh.
Şöyle oturayım ben de bu manzarayı izleyeyim.
Ama
Ya ben şeyi bulamadım. Ateşi.
zarar veriyoruz mu baltaya ya?
Yani bilmiyorum ki.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bence soğuktan donmuş bunlar.
Tabii.
O yüzden parçalanmıyor.
Tabii tabii. Aynen hayatım, haklısın. Kesinlikle donduğu içindir.
Donduğu için tabii. Lan oğlum. Kırılsana. Bak. Kırıl.
Ya ateşi nereye attığımızı hatırlamıyorum.
Ateş ne?
Pürümüzü.
Biz bu ülkeyi böyle kazandık. Böyle yoklukta, yoklukla. Bu yokluktur. Her şey doğalgazla olmaz. Tamam.
Doğalgazlı evimde de mutluydum ben.
Ha. Biz böyle ısınırdık eskiden, böyle.
Sırılsıklam ettin ama işte bütün odunları.
Biz böyle ısınıyorduk. Ben böyle ısınıyordum. Heh, gördün mü bak, açılıyorum arabatı gibi.
Arabat gibi.
Biz böyle
Ateş yakamayanlar olarak hayatım, nasıl yakıyorduk ateşi?
ilk önce küçük küçük odunları dizeceksin.
Mustafa abimiz sağ olsun bize bunları öğretti.
Aynen. Mustafa abi. Senin sayende bunları yapıyorum şu an.
Bu videoyu izlerken kesin mesaj atacak. <laughs> Hayatım onu çakmayacaksın.
Bak şimdi dur.
<laughs> Özür dilerim, çok sesli güldüm.
Heh. Ben bunu
Hedefliyordun.
hedefliyorum.
Tabii.
Unutma, büyük küçük yanmaz.
Mustafa abiden inciler.
Ben bunu biliyordum zaten. Mustafa abi sadece hatırlattı. Biz hey gidi Mustafa abi. Biz doğada büyüdük, doğada.
<laughs> Pazartesi gelme oğlum diye.
<laughs> Tinikiyle büyüdük.
<laughs>
Biz KDP ile neler keserdik hey gidi.
Hiçbir şey yok.
Hayatım.
Parmağım yok. Yok böyle bir şey yok. Eseydim biraz.
Ya of.
<laughs> Tamam tamam.
Tamam oynama bir.
Tamam gel hadi gel. Bir şey yok, bir şey yok. Yara bandı var mı?
Yok işte ben ondan korkuyorum.
Tamam. Tamam, bir daha yapmam, bir daha yapmam. Tamam.
Tamam bitti. Hayır bitti.
Tamam, büyükleri yaparım. Güzelmiş ama. Hiç acımadı.
Git peçete meçete erzak şeyinden al gel hadi.
Kız deriyi soymuşum, bir şey olur mu?
Hadi dedim. Ya hayır kanıyor işte, git.
Kanıyor, deriyi soydum. Isınıyor mu?
Bacaklarım yandı şu anda. Gel bakalım.
Derimi hareket ettirme. Tek isteğim o.
Çok acıyor. Çok acıyor.
Gideyim bak. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Sabahı ettik. Çok soğuk. Şöyle bir karar aldık. Bugün pazar, yılbaşı gecesi. Biz burada geçiremeyeceğiz yılbaşında. Çünkü çok soğuk.
Çünkü ben dün gece hiç uyuyamadım soğuktan.
Evet, Aybüke uyuyamadı soğuktan. Ateşimiz, odunumuz da bitiyor. Tamam, odun alabilirim aşağıda ama biz evde kutlamaya karar verdik. Hatta şöyle yapalım. Bu videonun içeriğini evde devam edelim.
Evet.
Evde devam edelim. Son ateşimizi yakıyoruz. Bir kahvaltı yapacağız.
Kenan.
Sonra Ankara'ya döneceğiz. Onu yakmamı istiyorsun galiba.
Evet. <laughs> Elim dayanmıyor çünkü.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an Çamlıdere'deki kampımızı soğuk nedeniyle bitiriyoruz.
Zaman olduğu gibi.
Bir dahaki kamplarımıza elektrikli soba, biraz daha fazla odunla gelmeye çalışacağız. Şimdi ben buradaki kampımızı kapatmadan önce, şimdi evde devam edeceğiz yılbaşı konseptimizi. Buradaki kampı kapatmadan önce önceki videolarımızdan bir köşeye geçmek istiyorum.
Önceki videolarımızdan bir köşeye geçmek istiyoruz.
Aşkım, biz geçen hafta Amiral Battı oynadık. Battleship de diyorlar ona. Amiral Battı oynadık.
Battleship o muymuş?
Ya Battleship de deniliyor dedim.
Ha, yani ben duydum ama onun Amiral Battı olabileceğini düşünmüyorum.
Aha. Yok. O Battleship oyunu o farklı.
Ha, bilmiyordum ben. Amiral Battı'yı evde kendi imkanlarımızla hazırladık. Yumurta kutularımız.
Yumurta kolisi, pimpon topu ve sticker kağıtlarla kolay bir şekilde yaptık. Burada dostlarımız da var bu arada.
Hepsine buradan selam.
İki evde ailecek oynayabileceğiniz çok eğlenceli bir oyun Amiral Battı.
Ve ben kazanmıştım hatırlıyorsanız o pastayı bir.
Videomu <laughs> ödüllü oynadık bu arada. Pasta yemeli ödüllü. Kaybeden ise ertesi gün pasta yeri. Yani bir bakıma da cezalı bir oyun oldu. Ben şimdi videoyu aşağıya koyuyorum. Siz onu bir izleyin. Biz de buraları bir toplayalım. Evet arkadaşlar, kısa bir yolculuğun ardından eve geldik. Kampımıza burada devam ediyoruz. Tabii yılbaşı konseptimiz devam ediyor. Yılbaşı ağacını biz şöyle yaptık arkadaşlar. Benzerliği nedeniyle bir duba satın aldık iş güvenliği mağazalarından. Onu spreyle yeşile boyadık. Üstüne de pembe mor spreyle de baş harflerimizi yazdık. İşte Teddy, K, T, K, A gibi. Böyle bir çam ağacı konsept yaptık kendimize.
Evet.
Aslında biz bunu geçen sene yaptık.
Burada o yüzden 2023 yazıyor da ona takıldım ben de. Hocam.
O zaman biz süslemeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, artık videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yılbaşını evde kutluyoruz. Güzel bir sofra, güzel bir yılbaşı ağacı, kedilerimizin de güzel kıyafetleri ve biz Aybüke ile ben. <laughs> Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Happy New Year.
Bu videoya biraz fazla bir emek verdik. Çünkü bizim için çok yorucu bir video oldu bu.
Serüven gerçekten yorucuydu.
Evet, yani gerçekten bizi ne mutlu eder biliyor musun? Yani beni yorum çok mutlu eder. Yorum atmanızı çok istiyorum.
Ben de like'ları çok seviyorum arkadaşlar.
<laughs>
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kedilerimizle birlikte şimdi videoyu kapattıktan sonra bir fotoğraf çekineceğiz. Bu arada televizyonda geri sayım var. 11 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, Aybüke Kerem, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay Kerem!
Aybüke Kerem!